Öl de alçalma. Azı yeter bul da yüz suyu dökme. Çalışıp da bir şey elde edemeyen, oturunca hiçbir şey elde edemez. Nerede bir bilgin görürsen, hemen buyruğunu kabul edip hizmetine gir. Mümin, kardeşi açken doyasıya yemez. Ölümü unutmayan, güzel şeylere tutkun olur. Öldükten sonra yaşamak isterseniz, kalıcı bir eser bırakınız. Ölümü unutmak, kalbi paslatır. Parçalayıcı ve yiyici yırtıcı hayvan, zalim ve zorba bir validen iyidir. Ölümün belirtisi doğmaktır. Sabır acılığının meyvesi zaferdir. Rezil kişilerin başa geçmesi insanlara afettir. Sabır ikidir. İstemediğin, hoşlanmadığın şeye sabretmek, sevdiğin, istediğin şeye sabretmek. Sızlanmak sabırdan zordur. Sakın başkasının kölesi olma. Çünkü Allah seni hür yaratmıştır. Sana cefa edeni utandırman için hoşça geçinmeye çalış.